Dağınık bir mutfaktan herkese selamlar. Kendime gelip de henüz mutfağa giremedim. Ama salatalıklarımı hemen böyle sabahleyin gözümü açınca suya koymuştum. Birazcık içine sirke akıtmıştım. Neyse, üzerinden kahvaltı yaptık. Vakit geçti. Sonra bulaşık makinesini boşalttım. Hatta şunlar için tabureyi alacağım da yukarıya sandalyeyle birlikte koyacağım. Şunları da kapaklarını değiştireceğim. Yeni kapakları çıkaracağım. Şu iki kavanozu da turşum için çıkarmıştım. Bulaşık makinesini boşalttım. Kahvaltı bulaşıkları lavabonun içinde, onları yerleştireceğim bulaşık makinesine. Yani mutfağa girmiş bulunmaktayım ya. Yine mutfağa girmiş bulunmaktayım. Girdim mi çıkamıyorum. Önce o yüzden de gittim yatakları falan kapattım. Şöyle bir süpürge tuttum, el süpürgesini. Ama mutfağı falan daha tutmadım. Yani buraya gelmedim sıra. Şuraya da biraz yağ döktüm sabahleyin. Silmiştim ama üstten silmiştim. Orayı da en son detaylı sileceğim. Ya işte böyle mutfakta işim var. Ama bir kahve içsem olur mu ki? İçsem mi ki? Beklesem mi biraz daha? Ama şimdi işin içine girdim mi, daldım mı kalır benim kahvem. En iyisi ben kahve içeyim. En son hepsini bir yaparız değil mi? Çamaşırları da katladım. Toplamıştım ipten. Bir kısmını da serdim. Onlar da toplanacak şimdi. Neredeyse kurudular bile. Sabahın çok erken saatinde sermiştim. Çamaşırları katladım. Nerede duruyorlar ama biliyor musunuz? Henüz salonda koltuğun üzerinde duruyorlar. Bir kısmı ütülenecek, bir kısmı çekmecelere yerleşecek. Bugün biraz tembel miyim, neyim? Kahvem de olsun. Ondan sonra görüşürüz. Kahvemi içtim, bulaşıklarımı toparladım ve dolaptan malzemelerimi çıkarttım. Bunlar da dün aldığım darılar. Bir kısmını haşlayacağım, bir kısmını da poşetleyeceğim. Önce dedim ki bunları bir halledeyim. Elim sarımsak kokacak şimdi. Mısırdır, mısır diyorlar genelde de biz darıya alışkın olduğumuz için darı diyoruz. Şöyle bayağı da bir aldım.
Koyayım bir taraftan bunlar haşlansınlar. Tezgahım küçük geliyor birazcık bana ya. Düdüklü tencerem küçük olduğu için yarıya bölüyorum ben. Oğlum közleme sevdiği için o közleme yer. Ocağın üzerinde közlüyor. Şunu bıçakla keseyim. Bir tane daha koysam mı bilemedim. Şunu alta koyayım, şunu üste koyayım. Yok ya, yeter bu kadar. Şöyle 2 poşet yaptım. 3 tane de dolaba koydum. Onları da oğlum akşamları közler, yer. Kızım pek umru olmaz da oğlan seviyor. Ben bunları bir buzluğa kaldırayım. Elimin altında durmasınlar. Sonra da sarımsak soyalım. Bir baş sarımsağımı soydum. Şöyle biraz irili irili. Onları küçültüyorum. Bir taraftan da ocakta şey var. Çaydanlıkta kaynar su olmak üzere. Onun sesi geliyor size. Bir de mısırı da koydum. Şimdi ne kadar ölçüsü var nasıl bilmiyorum. Sıralayacağım denk gele. Düzgün düzgün sıkı bir şekilde. Kavanozum yetmezse kavanoz ilavesi yaparız artık. Şöyle dik dik sıkıca bastırarak yapıyorum. 1 litrelik kavanozum bir tane vardı evde. Sos için kullandım ya hepsini. Turşu hesapta yoktu. Oğlum istedi turşuyu. Yoksa ben turşu nadiren kurarım. Her zaman kurmam, hazır alırız genelde. Şuraya bir tane küçük boylu bir şey lazım. Ne yaptık? Birkaç tane dibine sarımsak atmadık tabii ki. Güzelce sarımsaklı olsun. O kadar soydum değil mi onları? Benim elimden de kolay kolay sarımsak kokusu çıkmaz. O kadar da suyun içinde olduğu halde ellerim.
Vallahi çok güzel bastırdım ha. Birkaç diş sarımsak daha atıyorum. Şu şişman kavanozuma mı yapsam? Yapalım hadi. Vallahi nadir kuruyorum ama turşum da güzel oluyor. Bu da pek bir şişmanmış. Şuna da şu iri olanları şey yaptım. Doğradım. Dilim yapacağım. Dilim de güzel oluyor. Acı biberim olsaydı aralarına acı biber de koyardım. İkişer üçer bölüp de. Bu da bir kavanoz olacak herhalde. Bunu sıkı bastırın. Havaya doğru suya girince, yani su gelince havaya doğru kalkar kalkmasın. O yüzden de sıkı sıkı yapılsın. Evet, bu da fazla almaz artık. Şimdi şurada birazcık kaldı. Şurada da birazcık kaldı. Bunları da dilim dilim yapayım. Bunları da başka bir kavanoza ilave edeyim. Şimdi üzerine ne yapacağım? Birlik kavanozuma bir yemek kaşığından biraz az. Bunlara da kaşığımın ucuyla hemen şekeri dökeceğim. Şöyle. Şu da benim salamuralık tuzum. Birer yemek kaşığı salamuralık. Daha doğrusu birlik olana bir yemek kaşığı. Dolu dolu, ben onu az koydum. Bunlara da şöyle yarım yemek kaşığı kadar tuz koyacağım hemen. Birazcık da şöyle limon tuzu. Birer çay kaşığı kadar da şöyle limon tuzu koyuyorum. Şuna biraz daha fazla koyacağım büyük olana. Birlik kavanozuma hemen sirkelerini koyacağım. Birlik olana bir çay bardağı, diğerlerine de yarım çay bardağı sirkemi ilave edeyim. Şimdi artık üzerlerine sıcak su. Bismillah.
Hemen kapağını sıkacağım. Sıkabildiğim kadar tüm gücümle. Kavanoz çok sıcak. Şöyle biraz da karıştıralım. Sirkesi, tuzu, her şeyi birbirine geçsin. Hemen şunlara da bir kavanoz ayarlayacağım. Aynı işlemi yapacağım onlara da. Ve hazırlar şu anda. 4 tane kavanoz oldu. Birlik, 3 tane de yarımlık. Tabii ki ben kışlık turşu hazırlığı yapmadım. Oğlum istediği için, çok sevdiği için kurdum. Ama bayağı da gider bize. <laughs> Ya aslında bunun gibi bir kere daha alsaymışım bayağı kışlık turşumuzu yapacakmışım neredeyse. Neyse, kışın lahanadan, havuçtan, biberden falan da yaparız. Hatta mor lahana turşusunu da yapacağım. Onu seviyorum. Şimdi salatalık turşumuzu kurduk. Hatta şöyle bakın. Sararmaya bile başladılar bazı yerlerinden. Sıcak su hemen sarartıyor. 3-4 güne olurlar herhalde. Ondan sonra çıkartır yeriz.
Yemek yiyene kadar hiç çekim yapmadım. Bugün biraz böyle mayıştım. Hatta uyudum, uyuyacaktım neredeyse. Dünden de yemeklerim vardı. Yemeklerimizi yedik. Hemen topladım. Şöyle şeye gittim. Japon pazarına gittik asma kilit almak için. Orada da şöyle bir şey gördüm. <laughs> Çok komik geldi. Aldım ama. Buraya tuvalet kağıdı <laughs> asılıyor. Benim ebeveyn banyosunda tuvalet kağıdı için yerim yoktu. Ona koyacağım. Şöyle. Hatta dur bir tane koyayım bakayım nasıl olacak. <laughs> Taktım. Şöyle bir şey. Sandalye. Neyse gelirken de bir tane A101'den süt aldım ve şey aldım. Ne aldım? Sandviç ekmeği aldım. Bunu buzdolabına atayım ikisini de. Ondan sonra ocağıma da artık çayımı koyayım. Saat bu arada 7 oldu. Aa, turşularımı göstereyim size bakın. Ne kadar fark etti görüyorsunuz değil mi? Nasıl sarardılar. Çok güzel görünüyorlar. Hemen toplayayım şurayı yine.
Ne? Izgara dedim piliç fileto.
Emir istedi onu. Ve artık videomu sonlandırıyorum. <laughs> Çayımı aldım, oturdum, saat 7.30. Çok geç değil. Ve anca dinlenirim, videomu editlerim. Ondan sonra biraz da kitap okurum. Yatar uyurum. Sabahları erken kalkıyoruz ondan. Gerçi benim güne başlayıp ayılmam <laughs> bayılmam böyle biraz 11-11.30 buluyor ama neyse. Ben yine de erken uyanıyorum. Müsaadenizle de videomu kapatıyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.